Göstereyim parmağını.
Göster şu parmağı ha.
Ha gösterdim ha.
Şimdi ya bu nasıl?
Hayvanın diyor.
He. Getir amca orada.
Abi dur, açılıyor bak, açılıyor, dur abi bak açıldı,
Dur bakalım aç, açılmaya başlıyor.
Bak kafa kaldırıyor bak.
gördün mü abi?
Bak.
Bak kafa.
O kahveci bu nereden buldun sen bunu? Kahve? Anam kopmuş hayvanın kuyruğuyla.
Yok be, yok be abi.
Yok be öyle o kuyruğu kopma yok be.
Aha şurası kırık baksana.
Yok kırık değil onun oluşatı öyle.
Bir dakika.
Oluşatı öyle.
Bak kafayı sallıyor vallahi çok güzel.
Abi bunu var ya hayvan
Geziyor işte bak.
Kafa burada mı abi?
Kafa
bilimcilere ne
Baş buradadır.
orada değil, öyle sallıyor.
Hayır.
Abi ka- burada.
Kafa o.
Burada kafa burası bak.
Kafa orası.
İlk gördüğünüzde
Ve ben onu e, incecik solucan zannettim. Bakın solucan gibi uzamış ip vaziyetinde. Bir baktım yanlış e, yabani bir mahluk. Ve inceledik onu, hepsini solucan zannettik de solucan değilmiş herhalde.